Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur. M S T V'den ve herkesin beklediği bir video geliyor. Bugün ligin son maçı ve büyük bir derbi, Marsilya derbisi. Evet, kadro tabi iyi kadromu koydum. Neymar, Mbappe, sonuçta bu büyük bir maç ve lig bitecek. Büyük ihtimalle şampiyon olduk. Bu maçı da kazanırsak şampiyonumuzu ilan edeceğiz. Şimdi ve kazanacağız ve Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Ama Şampiyonlar Ligi videosu diğer videoda olacak. Bu videoya özel olsun sadece. Marsilya maçı olsun. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda dedi ki işte abi gol kralı kim oldu? Gol kralı kim diye. Şimdi bakıyorum, ben Neymar zannettim ama Di Maria'ymış. Yani şu an öyle gözüküyor. Di Maria on bir gol görüyorsunuz. Neymar'da on gol. Yani arada bir gol farkı var. Di Maria beni çok şaşırttı. Bayağı iyi çık yani. Di Maria bayağı çabalayan futbolculardan. Şu an gol kralı gözüküyor. Ama Neymar Di Maria'nın arkasında kalmaz. Öyle düşünüyorum. Gol atmaya çalışır. Mbappe yedi gol. Kurzawa bir gol. Gueye beş gol. Maxim yeni girdiğine rağmen iki golü var. Sarabia altı gol. Verratti üç gol. Ander Herrera bir gol. Yani şu an Di Maria ile Neymar yarışta. Aralarında sadece bir gol farkı var. Ve Neymar bir gol farkıyla geride. Bakalım gol kralı kim olacak? Şimdi büyük maç ve büyük bir derbi. Marsilya derbisi. Bakalım o maçı kim kazanacak? Marsilya versus Paris Saint-Germain. Ve büyük derbi başladı. Lea başlattı maçı. Yani ligin son maçı. Bakalım kim şampiyon olacak be? Büyük, büyük ihtimalle biz olacak. Biz, biz, biz olduk. Hibocan. Bu nasıl izin ya Hibocan? Gueye. Neymar offside. Oo, kaleci ta nereden kullanıyor? Oo, oradan diksem mi acaba lan? Dur dur. Da Alves dik. Ya. Olmaz ki, dur. Neymar dik oradan bir. Oo, oo çok güzel. Maxim. Aa, değil mi? Maxim boş kaleye kaçırıyor. Derbide stresli anlar, heyecanlı anlar. Aslında Fransa'nın en büyük derbisi bu arkadaşlar. Hani bilmeyen varsa söyleyeyim. Paris'ten Marsilya arasında büyük bir derbi varmış. Fenerbahçe Galatasaray gibi büyük bir ezel rakiplermiş. Yani Fransa'nın en büyük derbisi o. Thauvin Silva izin vermiyor. Neymar. Oradan vur be. Gol! Neymar Junior! Di Maria eşitleniyor golleri. on bir on bir. Arkadaşlar Neymar arkasında kalmaz dedim. Yani arkadaşlar bundan sonra gol kralı ikisi olsun yani ne diyeyim. Yani bugün ya Di Maria atacak ya Neymar atacak. Şimdi Di Maria da top. Yani kime gelirse de artık ben gol atmaya çalışıyorum. Di Maria atarsa eşitliği bozacak. Derken kaleci çeliyor topu.
Di Maria da on bir. Neymar da on bir. Neymar, Di Maria bakın paslaşma yapıyorlar birbirlerine işte. İkisinde de çabalama yok yani. Di Maria vurdu, kaleci çıkardı. Neymar Junior. Neymar vurdu, yine kaleci çıkardı. Di Maria vurmadı. Ortaya kesti. Di Maria vurdu, gol! iki sıfır. Derbide iki sıfır öndeyiz. Paris Saint-Germain. Büyük Marsilya derbisinde heyecanlı anlar. Paris iki sıfır önde. Marsilya'da. Şimdi Maxim. Nasıl boş kale kaçırdın Maxim ya? Neymar Junior. Mbappe. Di Maria. Mbappe. Mbappe vurdu. Kaleci de kaldı. Derken kaleci kullandı ve ilk yarı bitiyor. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Neymar maçı başlattı. Gueye. Erich Maxim. Adayken Sakai izin vermiyor. Kore futbolcu Sakai. Şimdi Marsilya atak yapıyor Thauvin. Derken Kurzawa izin vermiyor ve Maxim koş bakalım. Evet Maxim, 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 Maxim. Oradan kaleye denedi. Derken top dışarıya çıkıyor. Neyse bir şey olmaz. En azından denedi. Bir sıkıntı yok yani. Ben Marsilya'yı ağlatmak istemiyorum. O yüzden kaleden denedim. Neymar. Neymar! on iki on bir. Neymar geçiyor Di Maria'yı. Neymar geçiyor Di Maria'yı. Neymar gol kralı gözüküyor. Neymar gol kralı gözüküyor. Hala Di Maria'nın bir şansı var. Sadece bir, bir gol farkı var. Şimdi Sakai, Maxim. Neymar bir gol atarsa bence de artık gol kralını ilan edecek Neymar'da. Neymar! Ya ben burada Neymar'ı tuttuğumdan değil, kime gelirse denk gelirse diyorum arkadaşlar. Ben de Neymar'la vurdum yani. Gördüğünüz gol oldu. Şimdi Diallo. Maxim. Bakın yani bakın şu an Di Maria ortalıkta yok. Ben o yüzden Neymar'la deniyorum. Kaleci kurtardı. Yani isterseniz Di Maria'yı verin bakın. Şu Di Maria bence. Evet. Oo, Di Maria! Di Maria! Dakika yetmiş dört. Di Maria ile Neymar gole eşitliyorlar. Benim şu an kafam derbide değil. Gol kralı kim olacak? Onun derbisi şey konusunda. Dakika yetmiş dört ve dört sıfır derbide öndeyiz. Ya kaleci yanından alıyor. Kaleci yani saf misin ya? Nasıl gol ya? Yanından geçiyor. Top farkında değilsin ya valla. Di Maria hala umut var dedik ve goller eşitleniyor birbirleriyle. Bence ikisi gol kralı olacak. Thauvin. dört sıfır fark attık ya. Evet, şampiyon biziz arkadaşlar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Fransa şampiyonu biz olduk herhalde. Mbappe vurdu. Kale şey defansta kaldı. Maxim izin verme.
Derken ya Amavi. Dakika seksen altı, dört sıfır ve şampiyon biz olduk. Lea. Tioin. Kurzawa foul yaptı. Dakika seksen dokuz. Bu Marsilya'nın son şansı. Faul kullanacaklar. Derken Navas'ta kaldı. Ve doksan bir ve şampiyonuz herhalde. Derbi bitiyor. dört sıfır. dört sıfır. Şampiyon biz miyiz? Bilmiyorum. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Hadi be. Herhalde şimdi ne olacak? Şampiyon olacağız. Bilmiyorum. Şimdi Lyon üç sıfır yenmiş. Biz dört sıfır yendik. Ve Paris Saint-Germain şampiyon. Lig şamp kupamızı görüyorsunuz. Fransa Lig şampiyonu Paris Saint-Germain. Setien'le Ami ve Lille ligden düşüyor. Lille'den hiç beklemedim. Lille nasıl ligden düşüyor anlamadım. Lyon ikinci, Monaco üçüncü oluyor. Ve Marsilya on yedinci oluyor. Marsilya'ya sıçtık yani öyle diyeyim. Sıçtık ağızlarına. Şampiyon oluyoruz. Ve gol kralı Neymar oluyor herhalde. Aa, bu ne? Şampiyonlar Ligi, Euro Lig, UEFA Avrupa Ligi. Ya abi biz Şampiyonlar Ligi'ne bize UEFA Avrupa Ligi'ne niye veriyorsun? İşte bu hataları düzeltmeleri lazım abi. Biz niye UEFA? Biz eşek miyiz ki UEFA'yı seçelim? Değil mi arkadaşlar? Durun şuradan ben bir playlist'e bakalım. Gol kralı kim olmuş? Vay be! Di Maria on iki, Neymar on iki ve ikisi de gol kralı kupasını kaldırıyor ikisi birlikte. Öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar evet. Burada gördüğünüz gibi biz iki tane seçenek vardı. Ve bu diğerki videoda bunları seçeceğim. Ya da hatta şimdi seçelim. Şampiyonlar Ligi tabi. Şimdi bakalım. Oo, Şampiyonlar Ligi'ne geçtik. Bayağı zor rakipler var. Barcelona, Chelsea, Juventus, Liverpool, Manchester City, Paris, Napoli, Madrid, Lyon. Evet, Lyon'a Şampiyonlar Ligi'ne gitti çünkü sonuçta. Lyon da var. Lille mi? Marsilya mı? Ne? Abi bakın şuraya baksanıza, Lille var. Bakın ekranı büyüttüm. Lille, Marsilya. Ya abi Lille ligi sonuncu bitirdi. Marsilya'da on beş... Ne? Abi düz... Lan Lille sonuncu bitirdi. Hadi Lyon'u anladım. Lyon ikinci oldu da. Abi Lille sonuncu bitirdi. Nasıl Şampiyonlar Ligi'nde? Hele Marsilya. Abi bu yani bakın işte böyle hataları düzeltmeler lazım. Abi hak eden hak eden yerine gitsin ya. Şuna baksanıza, Marsilya ve Lille Şampiyonlar Ligi'nde ya. Monaco'nun hakkıydı. Monaco'da girebilirdi. Ama gitmedi adamlar. Niye gitmediler bilmiyorum. Lyon olabilir. Lyon sonuçta ikinci bitirdi. Neyse.
Şimdi gruplarımız da belli oldu. Bizim grubumuz H V ve Galatasaray aynı gruba düştük. Real Madrid ve Panathinaikos. Büyük ihtimalle bizden Real Madrid çıkacağız. Çıkacak. Biz birinci bitiririz. Panathinaikos sonuncu, Galatasaray üçüncü, Madrid ikinci, Paris biz birinci oluruz. Öyle düşünüyorum. Yani benle Madrid çıkarız. Marsilya, Legia, Lyon, Napoli. Buradan da Legia sonuncu olur. Marsilya üçüncü olur. Napoli ile Lyon çıkabilir. Bilmiyorum. Bir de bir Lille'in grubuna bakalım. Lille hangi grupta? Lille. Barcelona, Benfica, Club Brugge, Lille. Ya çıkamaz bence buradan ya. Neyse arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi maçını diğer videoda yapacağız. Ve şu an ilk maçımız Galatasaray'la. Galatasaray'ı yememiz lazım. Ve arkadaşlar bakalım durum burada, goller sıfırlanıyor herhalde. Evet bakalım. Bence burada büyük bir maç olacak. Durun Şampiyonlar Ligi'ne gidelim biz. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi serüvenimiz başlıyor. Diğer videomuzda Şampiyonlar Ligi maçımız başlayacak ve Galatasaray maçımız olacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.